Akü ışığı yanıyor. Marş almasına almıyor. Şimdi aküden gelen şöyle bir kablo, şöyle bir bataryayla bakalım çözeceğiz mi bu işi. dört otuz altıda koyduk. Hiç aküyü sökmeden şarj edebilir miyiz? Bunu benden önceki sahibi yaptırmış. Deniyoruz arkadaşlar. Motor yatıyordu. Karantinadan dolayı aküsü bitmiş. Bakalım. Evet, tamamen boş değildi akü arkadaşlar. Şimdi söktüm ucunu. Çalışınca gidiyor. Biraz bekleyelim. Bugün gezdireyim bari motoru. Karantinada alarm varsa böyle zayıflıyor arkadaşlar akü. Bunu böyle sel altına adam kablo yapmış. Güzel çözüm. İşinize yarayabilir. Siz de yapabilirsiniz. Böyle bir çekim yapmış olduk. Evet arkadaşlar, eğer marka modelini merak ediyorsan adaptörüm böyle bir şey kullanıyor. on iki volt çıkışı varmış. Enjeksiyonlu ayak marşı olmayan motorlarda güzel bir çözüm. Bir A V M'ye girip bunu şarj edebilirsin bu şekilde veya benzinlikte. Akü biter, akün zayıflar. Sel altında böyle bir şey bulunması lazım. Şuradan dediğim gibi adam kablo çekmiş. on numara olmuş yani. Tavsiye ediyorum.